Murat Muratoğlu. Oh oh paralar müteahhitlere gidiyor. Avrasya Tüneli İstanbul trafiğine çare olsun diye yapıldı. En azından halka öyle anlatıldı. Son zam ile birlikte gidiş dönüş fiyatı doksan iki liraya çıkartıldı. Normal şartlarda orijinal sözleşmeye göre ve bugünkü kurdan ücretin otuz bir buçuk lira olması gerekiyordu. Hesaplamaya Amerika'nın on yıllık enflasyonu katıldı. Devlet sırrı sözleşme tadilatı yapıldı. Tek yön fiyatı kırk altı liraya zıpladı. Hiç böyle uğraşmasınlar. Tünel girişinde kıta değiştirenleri seviyoruz diye tabela assınlar. Çıkışta başımızı okşasınlar. Biz de zevk alalım hiç değilse. Yahu doksan iki lira nedir? Söylesenize. Ülkede hizmetleri görmüyor musunuz? Köprüler, yollar, tüneller. İnsanları var ya, ha tünel yapılmış, ha hiç yapılmamış. Geçemedikten sonra ne fark ediyor? Bana onu anlatsana. Nitekim tünel işletmesinin müdürü fiyatı indirip aşırı yoğun hale getirmeyi kaldırmaz. Tünel, tünel niş bir ürün gibi. Yani trafikte asıl işine yarayanlar kullanır diyerek fakirlerin tünelle aslen işi olmayacağını anlatmaya çalışmıştı. Sınırlı ve küçük bir müşteri grubuna hizmet veren demek niş kelimesinin anlamı. Devlet niş yatırım yaptırır mı? Avrasya Tüneli aynı zamanda ülkenin ne kadar hızla yoksullaştığının resmi. Buyursun anlatsın bana. Ey Kayserili, Rizeli, Diyarbakırlı, bakın İstanbul'a Avrasya Tüneli yapıldı. Cebimizden de beş kuruş para çıkmadı diyen kişi. Şöyle ki yıl iki bin on sekiz, asgari ücret bin altı yüz üç lira ve Avrasya Tüneli geçişi on altı lira. Bir maaşla tam yüz defa kullanılabiliyor tünel. Yıl iki bin yirmi bir, asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira ve Avrasya Tüneli geçişi kırk altı lira. Bir maaşla tam altmış bir defa kullanılabiliyor tünel. tünel. İki yılda otuz dokuz tünel geçişi kadar fakirleşmiş asgari ücretli. Zira asgari ücretli her gün kullansa tüneli cebinde altmış beş lirası kalır. Onunla alır yiyeceği, giysiyi, öder kirayı, doğalgazı, elektriği. Projenin gerçek maliyeti sekiz yüz on beş milyon dolar. Ortalıkta dolaşan bir nokta iki milyar dolar finansman ve diğer maliyetlerle ettiği tutar. İhaleyi alan şirket de kredi alıp yaptı tüneli. Koca devlet daha ucuz kredi bulup yaptıramaz mıydı? Tabii ki yaptırabilirdi ama ucuza gelirdi. Başka türlü nasıl yirmi dört yıl boyunca ödeyecek para müteahhitlere gidecek? Adamlar yol yaptılar. Bedava geçin diye yapmadılar. Yaparken yap işlet devret modelinde yeni bir çığır açtılar. Haklarını verelim. Devlet nasıl daha fazla zarara uğratılabilir konusunda akıllara hiç şüphe bırakmayacak şekilde zirveye ulaştılar. İşin enteresan tarafı geçmek isteyeni de yıldırmak için tek şeridi kapatıyorlar her daim. Muhtemelen madem bekliyorum buradan geçeceğime Asya'dan Avrupa'ya bedava olan Boğaz Köprüsü'nden geçerim dedirtmek için. Tünelin ucunda ışık yok. Paran varsa cebinde özgür olursun bu memlekette. Paran yoksa cebinde sakın tünele girme. Hizmet için yapılmıştı ya hani. Bu zam kime hizmet etti?